Atanamayan ve çareyi dilencilikte bulan öğretmen ilk kez mizah habere konuştu.
Bak şimdi kardeşim, ben atanamayan bir öğretmen olaraktan çareyi dilencilikte buldum.
Eşim asgari ücretle çalıştığı zamanlar hiçbir sosyal aktivitemiz yoktu.
He, önce dedim asgari ücret bir işe gireyim. Ama kiram 5000'den birden 15.000 oldu.
8 saat çalışacakken 12 saat çalışıyordu.
Asgari ücretle kira ve faturalarımı anca ödeyebiliyordum. Biz de eşimle dedik, neden biz dilencilik sektörüne girmiyoruz? Bugün bu kadarlık yeter. Ekmek olmuş 12,5 lira. 10 kişi 10 lira verse 100 lira yapar. 100 kişi 1000 lira yapar. Güzel para.
Ama şimdi eşimle beraber her gün dışarıdayız. Yemekleri bile evde değil dışarıda yiyoruz.
Diyeceksiniz onca yıl boşuna mı okudum? Hayır. Okumamış olsam bu sektöre giremezdim.
Sıkıldığımızda sahil turu yapıyoruz. Hatta yaparken para bile kazanıyoruz. Bu iş bize halimize isyan değil de şükretmeyi öğretti. Şimdi eşim atanmış falan olsaydı ya diplomasına bir şey olsaydı ne yapardık? Şimdi hayatımızdan memnunuz, halimize bin şükür.